Ki saray sürtüğü diyeceğim. Bakın çok ağır konuşmam lazım da sanıyorlar ki korkuyoruz. Hayır, korkmuyoruz. Bizi izleyen insanlara saygımızdan dolayı ben iki saray sürtüğü diyorum. Onların konuşmasını değerlendireceğiz inşallah. Tabii bizlere hep susun susun ya konuşmayın, idare edin gibi saçma sapan şeyler söylenerek ülkenin içinde bulunduğu durumu onlar gibi seyretmemizi bekliyor. Sanırım Ülke T V diye bir televizyon bozuntusu Lağım kanalında iki tane sürtük çıktı. Onurlarını, şereflerini, namuslarını saray ve saraydakilere peşkeş çekmiş iki tane saray sürtüğü çıktı. Kullandıkları kelimeler, konuştukları şeyler insanın insanım diyen, Müslümanım diyen, bakın Müslümanım diyen her canlıyı, her insanı kanını donduracak kelimeler kullandılar. Bu iki sürtükten bir tanesi Atatürk'ü sevmiyorum, Hümeyni'yi seviyorum diye özellikle yıllar önce televizyon kanalında yine Teke Tek programında izlediğimiz bir sürtük. Atatürk düşmanı, Hümeyni hayranı. Zaten biliyorsunuz bu ülkede maalesef, maalesef diyorum, Müslümanım diyen bazı zavallılar bu ülkeye en büyük düşmanlığı yapıyorlar. Bu Engin Noyan diyen FETÖ'nün tasmalı köpeği, bak FETÖ'nün diyorum, tasmalı itiydi bu, bunun kocası ve kendisi o FETÖ'nün kanallarında cirit atan iki namussuz bugün çıkmışlar. İşte darbeye zamansız yakalandık. Hevesimiz kursağımızda kaldı. İşte biz elli kişiyi götürürüz. Bunlar insan öldürmekten bahsediyor biliyor musunuz arkadaşlar? İnsan öldürmekten bahsediyorlar ya. Neymiş? Recep Tayyip Erdoğan'ı yedirmeyeceklermiş. Ya biz Müslümanız, korkmayın, biz haram lokma yemiyoruz. Sizin gibi değiliz yani. O sürtüğün söylediği kelimeye bir bakın arkadaşlar. Ben buradaki bayanlardan özür dileyerek bu kelimeyi söylüyorum. Maddi ve manevi hazırmışız ya. Hazırlarmış o saray sürtüğü. Ülkemizin gelmiş olduğu durumu görüyor musunuz arkadaşlar? Ülkemizin gelmiş olduğu duruma bir bakın Allah aşkına. İki tane yosma, iki tane sürtük çıkmış insan öldürmekten, komşusunu öldürmekten bahsediyor. Peki benim güzel dinim, benim peygamberim ne buyuruyor? Komşusu aç iken tok uyuyan bizden değildir diyor. Bırakın komşusunun açlığını tokluğunu, komşusunu öldürmeyi planlayan iki tane sürtük ya. Bu kafadaki sürtükler ve beyinsizler. Sizin listeniz hazırsa biz liste yapmıyoruz bilesiniz. Biz liste yapmıyoruz. Çünkü biz bu vatanın birliğinden dirliğinden yanayız. İşte ülkeyi getirdikleri durum burada. Ne istiyorlar biliyor musunuz? Bir iç savaş çıksın, bunlar da istediği rejimi ortaya koysunlar. Ben bir İmam Hatipliyim. Ve bunlarla aynı dini, aynı dinden olmaktan utanıyorum artık. Tiksiniyorum ya. O iki tane sürtükle aynı dinden olmaktan utanıyorum. Yazıklar olsun ya. Sizin insanlığınıza da yazıklar olsun. Müslümanlığınıza da yazıklar olsun. Zaten namuslu, onurlu kadın olsanız dediğim gibi her şeyinizi saraya peşkeş çekmezsiniz. Sizler namusunuzu, şerefinizi saraya peşkeş çekecek kadar alçak insanlarsınız. Yani komşusu, komşusu açken tok uyuyan bizden değildir diyen peygamberin güya ümmeti olmakla kendilerini ümmeti olmakla sayanlar komşularını öldürmekle, listeleriyle övünür oldular. Allah belanızı versin yani. Allah belanızı versin. Saray sürtükleri.